Haydi bakalım, afiyet olsun. Herkese merhaba dostlar. Bugünkü videoda aslında düşündüğüm bir şey vardı. Ben bu videoları niye çekiyorumu anlatmak istiyordum. Belki bir kısım ne yapmaya çalışıyor, niye böyle şeyler yapıyor diye düşünüyor olabilir. Ya da tanımadığından, tanıyanların niye böyle şeyler yaptığım hakkında bilgisi olduğuna eminim. Dedim ki ben böyle bir bilgi vereyim, küçük bir, niye bunları yapıyorum, niye insanları motive etmeye çalışan, harekete geçirmeye çalışan şeyler yapıyorumu anlatmak istedim. Tam buna hazırlanırken de bir telefon geldi. Necati, teşekkür ederim telefonun için. Hiç tanımadığım bir takipçimiz. Yıllar öncesinden takip ediyormuş. Telefon açtı, ben de telefonu açtım. Açtığıma şaşırdı ama şaşırılacak bir durum yok. Sonra yaklaşık bir 15-20 dakika konuştuk kendisiyle. Öyle güzel şeyler söyledi, öyle dualar etti ki bana. Adeta hani böyle işaret gibi. Evet, bugün bunu konuşmalısının işareti gibi bir şeydi o telefon. Necati dedi ki, abi biz bakıyoruz, biz seni dinliyoruz, bir şeyler dolduruyoruz ceplerimize. Yapamıyoruz ama yapabilmiş olarak ya da bunları bize anlatan, öğreten olarak sana çok gıptayla bakıyoruz, yanına gelmek istiyorum dedi. Ben de gel abi bekleyelim, görüşelim dedim. Sonra işte ne aldığını, benden ne elde ettiğini ve bunlarla ilgili de işte teşekkürlerini, dualarını iletti. Bu beni gerçekten ziyadesiyle mutlu, vakur, işe yarayan ve motive edici bir unsur oldu. Yani tekrar buraya dönmenin mutluluğu bir kez daha yüzüme, aklıma, dilime yansıdı. O yüzden bununla ilgili küçük bir bilgi vereyim dedim ben de. Görüyorum ki çok büyük bir kitleye gidemiyorsak da belli bir insanlara gidiyoruz ve onlara hani nakşettim demeyeyim, böyle bir cüretkarlık değil ama bir şeyler aktarabiliyorum. Yani anlattıklarımın ya da gösterdiklerimin bir yerlerde küçük de olsa fark yarattığını tek tek görebiliyorum. O yüzden hani bu kanal evet az abonesi var. Gelir olarak hiçbir şey yok. Yani baktığınız zaman boşa yapılıyormuş gibi görünse de öyle değil. Hani 10 binlere, 100 binlere gitmiyorsak da birkaç kişinin bile bir şeylerini değiştirebiliyorsak bu yeterli ki ben ziyadesiyle fazla insanın bir şeylerini değiştirebildiğimizi düşünüyorum. O yüzden hayatımda yaptıklarımı, kendime ilke edindiklerimi ya da kendi öğrendiklerimi Daha kolay zipleyerek, bir filtreden geçirerek size sunmaya çalışıyorum. Daha zahmetsiz şekilde belki öğrenmeniz için, belki kafanıza bir böcek atabilmek için yapıyorum bunları. İşe de yarıyor gibi görünüyor. Olurç'e de teşekkür ediyorum. Bu konuda beni hep destekliyor. Sence iyi yapıyor muyuz, yapmıyor muyuz? Sadece Ekonomist Çoban'dan mı devam etmeliyiz? Bu kanal bu haliyle devam etmeli mi? Çoban sohbetleri devam etmeli mi? Fikrine... Sen çünkü aslında biraz da şeysin. Biraz da değil aslında öyle. Takipçi olarak beni tanıdın. Birkaç ay öncesinde geldin.
Doğru. Videolardan seni tanıdım. Burada süreç geçirdiğimizde gözlemlerim, tanıma fırsatım daha iyi oldu. Yani öncelikle tribünlere oynamayan bir insan olduğun için, o doğal olan o iştenliğin sevildiği için, güvenilirliğin olduğu için insanlar bence seni seviyor. Doğalsın, takipçi ve yani izleyicilere de burada söyleyeyim dostlar, Ekonomist Çoban'la ilgili bugün video çekeceğiz ve zerre bilgim yok.
Ne çekeceğimiz hakkında.
İçeriğiyle hakkında vesairesiyle hakkında. Yani tiyoları önceden alıp paraları önceden kazanmıyorum. Sizle birlikte ilerliyorum. Yani ben de aynı zamanda sanki ekran başında videoları izliyormuş gibiyim. Mustafa'nın da bu tarzını seviyorum. Bence her iki kanalda da videolara devam etmeliyiz.
Seni buraya getiren şey zaten bu videolar değil miydi?
Kesinlikle.
Yanlış mı düşünüyorum?
Yok, kesinlikle.
Videolarda gördüğünle burada bulduğun şaşırttı mı?
Yo, aynıydı.
Birbirine yakın mı?
Aynıydı, bir şey yoktu. Çekim hilesi yoktu yani. <laughs>
Çekim hilesi olmayacağı zaten çok belli mi? Neredeyse tek parça videolarla. Yani ben aslında bugün başka bir konum vardı. 80'e 20 anlatacaktım. Onu bir sonraki videoya saklayalım. Hayatımızla ilgili çok büyük fark yaratabilecek küçük bir değişiklik sistemi. 80-20 sistemi. Belki bilgisi olanlar vardır. Yoksa da bir sonraki videoda 80-20 konuşalım. Çünkü ben son dönemde bunu kısmen uygulayarak çok büyük bir atılım sağlayabildim. Eğer tamamını uygulayabilsem, çok düzenli ve 80'e 20'ye uyarak uygulayabilsem belki çok daha büyük fark yaratacağız. Belki önümüzdeki günlerde kısmet olur. Onu da yaparız. Bir sonraki videoda 80'e 20'yi anlatacağım. Ha bu arada hatırlatma. İki tane hatırlatma yapayım hatta. Geçtiğimiz günlerde Argo belgeselini bu kanalda yayınladım. İzlemeyenler varsa şuraya koyayım.
O Argo belgeselini muhakkak izleyin. Çok tatlı duygular geçireceğine eminim size. Sizi mutlu edeceğine, yüzünüze tebessüm konduracağına eminim. Köpeklerle ilgili, özellikle Golden Retriever cinsiyle ilgili aklınızda hoş şeyler yaratabileceğini, belki imrendirebileceğimi düşündüğüm keyifli belgesel tadında bir video. İzlemediyseniz muhakkak izleyin. İkinci duyurum, bu akşam Ekonomist Çoban'a insanlara söz verdiğim bir video var. Şapkadan yine tavşan mı çıkarıyoruz? Öyle söylemiştim ben. Beklentiyi biraz büyük tutuyorum. Bence büyük, önemli bir video. Yaklaşık 3 yıl önce 0 lirayla nasıl yatırım yapılır diye bir video çekmiştim. O zamana kadar kimsenin aklına gelmeyen ya da işte yapmadığı yatırım tavsiyesi tadında adeta ben şöyle tabir ediyorum. Hoş görün lütfen cüretimi. İnsanlara bedava para dağıttım o videoda. Video hala orada duruyor. İzleyip bakabilirsiniz. Oradaki rakamlar, söylediklerim şimdiki karşılaştırıp görebilirsiniz. Totalde ne olmuş? 50 bin gibi bir izlenme sayısına ulaşmış o video. Pek çok insana ben oradan faydalı olduğumu düşünüyorum açıkçası. Şimdi yeni geldiğimiz konjonktür itibariyle yine böyle bir fırsatın, fırsat demeyeyim yani bu bir fırsat ama saçma bir durum aslında. Şartların belki de başka türlüsüne müsaade etmediği, bizi buna zorladığı bir fırsatın içindeyiz. Bunu anlatacağım. Sadece yatırımsal olarak düşünmeyin. Yani benim param yok, beni ilgilendirmiyor değil. Ben yatırım yapmak istemiyorum, işte finansal piyasalarla vesaireyle uğraşamıyorum diye düşünmeyin. Yani hem parası olmayanlar, hem parası olup ne yapacağını bilmeyenler, yatırımımı nereye yapayım diye düşünüp bulamayanlar ya da o tarafla zaten hiç işim yok, zaten param yok diyenler için bile önümüzdeki dönemde hayatlarını kolaylaştıracak, maddi açıdan hayatlarını kolaylaştırabileceğini düşündüğüm önemli uyarıların olduğu, önemli bilgilerin olduğu bir video olacak. Ekonomist Çoban kanalında yine bu akşam yayınlanacak. Vaktiniz varsa onu da muhakkak izleyin, destek atın, beğenin, paylaşın vesaire vesaire. Bu videonun içeriği çok fazla akıcı, çok fazla hızlı, böyle dolu dolu değil ama bugünlük böyle idare edin lütfen. Tekrar o tatta videolarla da geleceğim. Bu sadece bugünün girizgahı, sohbeti, yüzünü göstermesi ya da sizin sesinizi duymak istemesi olsun. Tamam bebeğim, tamam bir tane. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.